Arkadaşlar bakalım, baktım ki hiç yani uzun video gelmemiş. Ben de uzun video çekeyim dedim. Sesim gelmiyorsa çok üzgünüm. Duydunuz mu? Pardon. Ses gidiyor arada. Neyse. Roblox'un yanında bir vahşi oynayacağız. Grow a Garden. Her neyse, çok popüler. O yüzden öylesine çekiyorum. Like abone olmayı hiç gerek yok zaten. İstediğiniz gibi. Tabii yüklenirse oyun oynayacağız. Arkadan halay çekiyorum bu. Ah, sonunda. Şükür yarabbim. Açılsana lan. Ne diyorsun ya? Her neyse ben... Lan bu ne? Ay ben böyle işin, oyun gitti. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Allah şuraya koy. Ee, oyuna bir şeyler mi oldu? Ee, neden altta hala click yazıyor? Şöyle göstereyim. Altta hala click animate to play yazıyor. Her neyse diyeceğim. Şunu açabiliyor muyum? Göremiyorum ki. Önümü bile göremiyorum. Oyun yani kasıyor. Dur bari bakayım. Aa! Oha. Oha. Lan. Oha. Oha. Başka bir şey dileseydim ya. Neredeydi o? Kaybettim. Az önce aldığım şeyi iki dakikada kaybetmeyi başardım. Çok büyük bir başarı. Dur şu komanayı bir koy da. Ben seni. Dur şimdi. Ee, çanta yok. Çanta yok. Sığmıyorum. Çanta yok çünkü. Ben nereden eşyalarımı alacağım? <laughs> Ben ben eşyalarımı almadan nasıl oynayacağım? Neyse. Işınlanma bile yok. Dur ben bir tekrar gideyim, bu böyle olmayacak. Oyun dondu resmen. Kendi kendine oyuna giriyor. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ne bileyim arkadaş, ne yapmaya çalışıyorsun? Kendi kendine oyuna girip oyuna çıkıyor. Ay. Telefon elimde düştü. İyi kırılmamış. Ses gelmedi çünkü koltuktan düştü. <laughs> Her neyse. Hadi lan.
Yüklendi mi bu sefer? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Ha, düzelmiş burada. Tam gardenimi görebilirim kardeşim, kör değil mi? Hah, burada burada. Tamam, sen bana beyaz ışık gönderme. Beyaz ışığı gördüm sayende de. Neyse. Şimdi ya bu nereden çıktı ya? Bunu kaldıramıyorum ben. Şurada ekran görüntüsü aldı, çıkaramadım ben. Her neyse. Şuna. Ee, e, nereye gitti? Koydum mu? Ha, koymuş. Gözleri kocaman. Tırstım. Bir dakikada. Benim de ha. Lan nerede benimki? Dur dur. Ha. Dur bir dakika. Orada ne yapıyor? Benim mi bu? Bu benim mi? Bu benim değil herhalde. Dur bir şey bakayım yapayım. E, hay senin ben. Nereye gidiyorsun sen orada? Sen orada ne yapıyorsun? Bir dakika ya. Yok değil, buldum. Şimdi bir saat altlarına bak ara. Yok. Hah, burada. Senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Sana soruyorum. Ne işin var? Benden habersiz gezmeye çıkmış. Hayırsız. Neyse. Oha. Bir şey soracağım. Bunda niye bu kadar saniye var? Çok garip. Normalde bir saniyesi var hepsinin. beş altı saniyesi ama bunda niye bu kadar fazla? Garip. Kanka ne yapıyorsun? Yok istemiyorum, istemiyorum. Ben ben istemiyorum. Ben sağ olasın, ben istemiyorum. Benim var zaten. Anlık gelip beğenmesi falan. <laughs> O ne, o ses neydi? Ben bunu satacağım. Ne yapayım ben bunu? Zaten petlerim max. Bir şey sorayım. Benim petimin hep buraya gitme sebebi ne? Allah pardon, yanlışlıkla çektim. Ya. Benim petimin orada ne işi var diye sormayacağım ki.
Senin orada ne işin var ya? Orada ne var pardon? Ee, şu petsi satabilir miyim? Nereden satıyorduk? How much fruit? Bir saat yıldırı okuyan ben. <laughs> Ay dur, pet yerini açacaktım, unuttum gene. Oy çok iyi çok iyi. Süt alayım da iki tane olsun. Zaten çok fazla bir şeyim yok. Segala'dan nefret ettim, yemin ediyorum. Heh, sen bırak. Ya bir şey soracağım. Sen niye hep süs döküyorsun ya? Neyse tamam. Farma dönelim. Niye uğraşıyoruz? Dur lan, benim burada şeyim de vardı ama. Nasıl bir şey koyayım bak. Ne koyayım? Sen bir şey. Bir dakika ya. Ben bana ne işe yaradığını bir ben. Lan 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 nereye gittim? Ne yaptım ben şimdi? Ben ne yaptım ya Allah aşkına? Sega gel. Ama bak lütfen el alemin şeyine gir. Hot dog. Geç işte. Lan dur dur, sen değil sen değil dur. Krap koyacaktım ya. Tam köpüşte. Seni bize ne verebilirim bilmiyorum. Sen de geç şuraya. Süre gene çok fazla lan, bu çalıyor mu acaba? Genelde çalanlar sıkıntılı herhalde. Gel şuraya. Lan gelsene, orada ne var? Hayda. Tövbe. Köpek oraya sardı resmen. Her neyse. Şunu şu büyüdüyse alabilir miyim? Yok, bilmiyorum. Karnından çıkalım bir.
Ondan sonra başka ne koyalım ki? Sessiz konuştum. Bakmayın, sessiz konuşuyorum. Artık sessiz konuşuyorum, çok takmayın. Niye yeşil bir şey oldu? Bunu hiçbir bilmez. Az önce şundan bir tane aldım. Dur, az önce şundan bir tane aldım. Bana kutudan verdi. Ben de kutuyu açtım, çıktı. Keşke daha iyisi çıktı. <laughs> Çıktı, hala en iyisini istiyorum ben. Neyse. Gene size bakmayın. Ee, küçük bir sorun da içerideki ses, annem içeride, o yüzden. O yüzden siz konuşuyorum, sonra diyor ki kimle konuşuyorsun, ne yapıyorsun? Buna bir saçını çaktırmayın. Her neyse. on bir yaşındayım ama yine de başkalarıyla konuşmamı istemiyor. Tabii ki normal bir şey. O Oha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu değil. Az önce ne gördüm ben? Bir dakika. Oha. Ne kadar acı lan bu. Şunun ne kadar ettiğini öğrenebilir miyim? Oha. Aa, heh. Şunu satsam var ya, bayağı bir şey diyormuş. Neyse bu dursun, önemli bir şeymiş bu. Bir yerden namaz kılıyor, bir yerden şey geliyor, ne bileyim. Senin orada ne işin var, sana ne diyeyim ben ya? Bu oraya sardı. Ne yapayım, orada mı olmamı istiyorsun? YouTube'dan mesaj mı gelmiş? E,
Oha, hepsi senin suçun dedi lan.
çaktırmayın. Kesinlikle ım, izlediğim şeyler normal değil. Yani izlediğim şeyler çok normal. <laughs> Şunlar güzelse çıkabilir. <laughs> Her neyse. Her neyse. <laughs> Ya canınız gelmedi ama arada olacağım ne Bu beş saat bekleyeceğiz. Evet. Çünkü neden? Niye her yere? Ne yapıyorsun sen? Niye sos döküyorsun her yere? Neden sos döktüğünü anlamış değilim. Krepin saniyesi niye bu kadar çok onu bile anlayamadım açıkçası. Bak bak gidiyor ki orada. Ne yapıyorsun? Bakıyor ki o ne? Şu logo birine verecektim. Forma band. Aa, kendi gardenine gitti. Onun gardeni neresi çok merak ettim şu an. Buralarda olamaz. Yani ben anlamış değilim neresi. Gardenine ışınlandı ama. Ya da çıktı mı? Çıktı mı? Ne yaptı? Çıkmış. Çıkmış, evet çıkmış. Hayır, hayır oraya gitmiyorsun. Hayır sen oraya gitmiyorsun. Hayır, hayır, hayır çıkma. Hayır, hayır. Hayır çıkma diyorum. Niye anlamıyorsun? Ya. Üf, çıkma şuraya. Çıksana giriyor oğlum. İçeri girsene. Ya içeri gel. Lan içeri git. Git içeri git. Lan git içeri. Ya sabır. Git içeri. Ya, gitsene. Bekle sakın. Hayır gelme sakın. Hmm. Ne bu? Ha tamam ben. Hayır. Gel şuraya. Gel şuraya. Ya ne yapıyorsun? Aklımı kaldı çocuğum, geç. İçeri gir. Ha? Ha şöyle akıllı ol artık ya. Hiç sözümü dinlemiyor. on iki saniyesi kalmış. Bakalım ne yapacak. Çok merak ettim. Ne yapacak? Sos mu sen de mi sos bırakacaksın, ne yapacaksın? Ready. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu? Takip edeyim. Dur bari. Sen de diyerek başkasına bahsesine mi gireceksin? Ha? Nereye gidiyorsun? Aa, lan giriyor cidden. Aa içeri girdi. İçeri girdi. Aa. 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 Ne yapıyor? Onun içeride ne yapıyor bu? Dur dur.
C geliyor ve ne yaptı? Ne yaptı şu anda? Bir şey mi yaptı? Üstünde bir şey mi yaptı? Neyse ben de inventory'mi sileyim de dört sefer yaptığında ne yaptığını anlarım. O kadar çok eşyam var ki belli olmuyor. Saatleri tamam. Yani şu noktalara birine vereceğim de kime vereyim bilmiyorum. Yani kullanmıyorum. Göre galiba bu bir şeyler çalıyor. Galiba yani. Yanlış bilmiyorsun. Ya sen şu sosları gereksiz yere atıyorsun. Ya bak yemin ederim öldüreceğim seni. Yiyeceğim seni. Cidden yiyeceğim şakası. Ben Lan yemeğim içeride kaldı. <laughs> Bu ne lan? Harbi bu ne? Tung bunu. Aha. Buradan bir şey çalsa var ya pettim. Üf, araba anahtarı. Neyse kardeşim gittim de belli etmeyeceğim. Bence şu daha iyi oldu çünkü saçım yani diğeri senin hayvan gibi yiyor. Görüyorsun ama ayıp olmasın ama. Neyse. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur, sesim gelmiyor. Yalnız bir şey değil mi? Bu ne? Harbi yani çok bayağı bir yer kapladı. Şurada kime vereyim ya? Kim fakir kalmadı ki burada. Roxy ben. Roxy ben sekiz. Dur bakalım. Sakın bana bu hesapta. N P T Garden. What? N P T Garden. Kimsenin garden değil. Fakat şurada mı? Yok. Çok garip. Çok garip. Cidden çok garip. Hı. Sana vereceğim. Ha şunu versem mi? Hoşuma gitti. Ben şurayı çekeyim. Şu biraz biterse koyarız.
Şu şekilde. Bakalım ne çıkıyormuş içinden. Oha çok iyi. Ya şu zıplayın balya çıkmasın da ne çıkıyorsa çıksın. Oha French soru. Çok iyi ama çok bayağı düşük şans. Şans bayağı düşük, asla çıkmaz zaten. Hayatta çıkmaz dedikten sonra çıkar ortadan. Neyse yeni bir şeyler koyalım. Şunu alayım. Fazla öyle bir şey yok. Koyalım. Koyalım. Ee, kızım değil nereden çıkıyor? Dolguları vereceğim. Kağıdı bulabileceğim bir fakir yani. Şu peti kime vereyim bilmiyorum cidden. Bak Reddit'e de şimdi bakalım nereye gidiyor. Bir dakika dur ben saklayayım her şeyi. Tamam. Şimdi anlarız ne yaptığını. Sen bir şey yapma Allah aşkına. Eee ne yaptı? Süresi bitince ne yapıyor anlamış değilim. Bir de o kadar çok süresi var ki. Ben hiç anlamış değilim. Şunu açayım da şunu açmak istiyorum. Neyse. Şunu açınca çünkü şu oraya ikiye koyacağım. Ve tek yerine gidiyorum. Tabii ki de hiç güzel bir şey gelmemiş zaten. Non stop, non stop, non stop, non stop, non stop. Ve videonun sonuna daha gelmiş olduk. Bu kadar çünkü oyunda bu kadar da. Sesim o kadar çok küçük geldi ki iki saattir duyamıyorum olabilirsiniz. Birazdan bakacağım nasıl video kötüyse sileceğim.